Sıkıntı yok. Fantazi devam.
Ama çok çok komik sahne ya, değil mi Can?
Pusucular burada.
Tam film gibi.
Hayır.
Anında söyleyeyim mi?
Vallahi diyorum var ya, arasam
Vay-
Hayır.
arasam yapamam o sahneyi.
Hayır, ben o oyunu bıraktım, ağlıyorum burada, gülmekten ağlıyorum. <laughs> Oyun.
Buralarda.
Vallahi ama oyunda olacaktın abi sen o zaman var ya.
Lan izledim izledim.
Ay.
O dördüncüyü gördüm baygın da.
Hayır.
Konuşmaları duyamıyorum. İzliyordum.
C- canlı canlı var ya. Gülmekten gözümden yaş geldi. Şey, mikrofonu kapattım artık yani. Kız yanlış anlamasın diye gülmedim.
Ben de durumu toparlamaya çalışıyorum işte orada.
Ama güzel ya.
Aynen.
Oo gelen var gelen var gelen var gelen var. Aşağıya aldı. Benim konteyner.
Watch out!
Uuu üç kişi üç kişi üç kişi. Yukarıya aldım. Bir yanıma geldi. Ananı siki. Adam burada ya. Bak pısıyor bir şerefsiz. Nereye pıstın?
Benim burada da var ha.
Oğlum. Sağlam geldi. Ne haber sen? Yavşak seni. Senin amını sikerim amını. Orada üç kişi var.
İçeride üç kişi var asker yok. Ne yaptı? Orada e, içeride üç kişi var.
Hayır o altta, altta üç kişi var.
İki var.
Watch out!
Burada iki kişi var.
Benim burada da biri var ama.
O ne dersen gelirim.
Kanka. Asker koş. Arkanı aldım. Mazerot. İptal.
Watch out!
İçeride mi?
İçeride.
Gördüm. Onu bana bırak. Allah rızası için. Mazerot dört. Abi ne konuşun kız lan mı kız kız? <laughs>
Sen bıçak attın, ben karışmadım.
Ay oğlum nasıl bir göttünüz bana kaldı yani. <laughs> Allah belanı versin kızdı.
İyi yardım ettin ha. Yoksa adam beni bir vuruyordu vallahi. Canım azdı, gördün mü? Nasıl oynuyordu?
Yo mazeret bir, mazeret iki, mazeret üç. Abi bunlar hepsi takım bunlar ayrı ayrı ha.
Vallahi,
Ha bunlar hak etti. Bunlar beni bıçaklamıştı ya.
vallahi hepsi.
Ben, beni bıçaklamışlardı abi.
Hepsi kadın. Bir de kadından bıçak yiyip bize anlatıyorsun.
Beni bıçaklamışlardı.
Ayıp be.
Yani ayıbı kardeş, ayıbın yolu karım. Allah Allah, bıçak attılar bana.
Hı. Yok mu bunlar da bir orospu söylesin bunlar da.
<laughs> Bunlar yine gelecek ama ha.
Arda, Arda içinden gülüyor, konuşamıyor.
<laughs> Sesi de kapattı bana.
Yok dur, mikrofon kapalı kal. Yok mikrofon kapalı kalmış.
üç x üç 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 x ne var üç x?
Al üç x. Gel al lan. Al, aldım oraya.
Attım attım ben üç x isteyen var mı dedim.
Ben bilmem. Aldım parayla işte sana bir tane üç x. Ne istiyorsun da?
Eyvallah. Şey bana para at, üç para atın. Arda.
Aa, tam da üç para var abi. Ah.
Adamsın. O neydi lan? Çıkıyorum.
Vay be, bizi bitirdin Gamik be.
<laughs> Kavari Tepe adam var gibi ya, sağ tepe.
Önümde önümde.
Bir şey söyleyeyim mi?
Buraya dikkat edin ha.
Dur dur.
Şura şura Kavari Tepe.
Dur ses yapma önümde. Hayır önümde önümde şurada ses aldım. Şurada bir yerde ses aldım. Bot da olabilir bilmiyorum ama.
Aha.
Bot taklidi yapıyorlar.
Yok yok değil değil. Vallahi bot değil.
Bu.
Yakında da vardı ha.
Altta altta.
Yakında da.
Lan koca götünü sikeyim çekil lan. Oğlum o Arda bu, bu götüne koyayım Arda.
İyi mi böyle? İyi mi? Ah.
Adamı kaçırttırdın ya.
Bir şey olmaz.
Hemen hemen ağaç hemen hemen, hemen ağaçta aynen.
Tamam abi.
Arka.
Şurada. İki kişiler.
Bayıldı o biri. Tabi üstte baygın var ha. Adamını geçer o şimdi. Bomba at kanka, sadece bomba at.
Hepini.
Ville tepe. Hemen tık kaya arkasındaydı. Şey çukur arkasındaydı.
Oğlum bunlar ghost birbiriyle ghostluyor lan bunlar. İkisi de ayrı takım ghost yapıyorlar birbirleriyle. Birbirleriyle ghost yapıyorlar.
Bildiririz abi. Bildiririz abi.
Bunlar birbirlerine ghost yapıyorlar.
Burada iki kişi var ha.
Alana la Ebiri ghost.
Burada burada tepe.
Abi o nasıl lan? Her yere sıkıyorlar. Arda Kaverin tepe mi? Şu bahsettiğim tepe buraydı.
Evet iki kişi. Yo, aynen şuradalar adamlar. Biri üstte biri kayadaydı.
Dediğim o bıçakladıkları mazoretler. Mazoretler onlar.
Tam üzerine gittin, kayadaydı. Öndeki kayada. Biri üstte biri kayada. Yo, diğeri de burada pusuyormuş. Evde diğeri de.
Market tepe temel.
Şurada şurada.
Şurada adam var ha.
Onu aldım. Abi destek.
Bana oynuyor.
Şurada var. Tam infomda. Bak burada.
Oğlum araba nereye gitti? Aa adam burada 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 burada. Adam evde. Ulan da kanka adam ya. Çok güzel. Mazoretler bitti herhalde. Mazeret bir, iki, üç. Aa Temel burada adam. Adam burada Temel. Ağaç arkası.
Gördüm kanka. Onu kovalıyorum zaten kanka.
Ben sıkayım çıkar, çıkarayım sana.
Aynen öyle. Bir de şu altta hemen. Burada. Arda. Bir kişi gördüm ama iki kişi de olabilirler.
Nereden sıktı o?
Lan. Çatı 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 çatı.
Hiç göremedim ha.
Kal orada kal orada kal orada.
Aynen yatıyor orada.
Sis attım.
Tamam tamam bitti.
Sis attım.
Bunlar niye ayrı takılmışlar?
Öldüler öldüler.